Sevgili Eskişehir Net izleyicileri merhabalar ben Atahan Gezer. Biliyorsunuz son günlerde altın fiyatlarında ciddi dalgalanmalar yaşanıyor. Biz de Eskişehir Net ekibi olarak Kuyumcular Çarşısı'na geldik ve altın fiyatlarını yerinde inceledik. Son günlerde altın fiyatlarında dalgalanmalar yaşanıyor. Şu anda satışlar ve fiyatlar ne durumda?
Şu anda altının fiyatı şöyle bakarak söyleyeyim. Çünkü çok fiyatlar değişiyor. 495 lira gramı, çeyrek altın 880 lira, Cumhuriyet altını 3700 lira.
Satışlar ne durumda peki?
Tabii ki şimdi altın fiyatları arttığı için e, çeyrek altına ve Cumhuriyet altına bir talep var ama altın yok elde.
Altın kalmadı.
E, Yani yok İstanbul altın vermediği için şu an elimizde altın yok. Ancak müşteri satarsa müşteri, biz de vatandaşlarımıza satıyoruz.
Altın fiyatlarında ciddi dalgalanmalar yaşanıyor. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
E, va- vallahi bilemiyorum ki şimdi nasıl olacak yani çok yüksek fiyatlar. Evet çok yüksek. İnecek mi çıkacak mı? <laughs> Kestiremiyoruz yani.
Peki düğüne ne takacaksınız bundan sonra?
Valla düğüne pek bir şey takamayacağız bu gidişle. <laughs> Para takacağız.
Uçuyoruz işte. Döviz uçuyor, altın uçuyor, her şey uçuyor.
Peki düğüne ne takacaksınız bundan sonra?
Vallahi
Düğüne mi? Paradan başka ne takabilirsin ki? Altın takamazsın artık bu durumda. Yani zor. Ha, yani altınla işi çok zor. Yani mümkün değil yani.
Takılmaz artık yani. Bu, bundan sonra e, mümkün değil. Mümkün değil.
Peki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fiyatlar çok yüksek yani. 800 lira, 875 lira olmuş altın. Çeyrek altın. Yani bunun arkasından gidilir mi?
Yani düşünecek bir şeyimiz yok. Devlet memuruyuz biz. Ay sonunu zor getiriyoruz. Eşim emekli zaten. Yani inşallah durur bir yerde.
Ne takacaksınız düğünlerde artık?
Hiçbir şey takmayacağız. Hatta düğünlere gitmeyeceğiz. Zaten ortalık malum. Sağlık problemlerinden dolayı bir şekilde daha sonradan telafi etmeye çalışacağız ama çeyrek altın mümkün değil. Gram altın belki çok yakınlarımızda götürebiliriz ama çeyrek altın hele memurlar için hayal oldu artık.